Taos'un sakinleri doksanlardan beri duydukları uğultulu bir sese mahkumdu artık. Bu fısıltı uykusuzluklara ve baş ağrılarına sebep olarak huzursuzluk yarattı. Doktor Eleanor Vance, gizli projelerden kaçmak için Taos'a sığınmıştı aslında. Onu rahatsız eden sırrı saklamak için gelmişti. Proje Nightingale, Eleanor fısıltıyı duyar duymaz kaynağını bulmaya çalıştı, nafile çaba. Arta adlı bir kadın, fısıltıyla birlikte garip olaylar yaşandığını anlattı. Kocasının fısıltı sonrası içine kapanıp, sonunda ortadan kaybolduğunu ekledi. Eleanor Nightingale'in Taos'ta yeniden başlatılmış olabileceğini düşündü. Terk edilmiş bir askeri üsse sızdı, modern laboratuvarlar keşfetti orada. Kontrol odasında kasabaya ses dalgaları gönderen bir sistem buldu. Askerler, fısıltının kontrol ve etkisiz hale getirme amaçlı kullanıldığını söyledi. Eleanor sistemi devre dışı bıraktı, fısıltı sustu ama sır saklı kalmaya devam etti.